Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlerle internette olan Akinator adlı programı göstereceğim. Yani program demeyelim de bir site diyelim. Evet, ilk olarak gerçek veya hayali bir karakter düşün. Onun tahmin etmeye çalışacağım. Oyun bilgisi. Burada kendi yaşınızı seçiyorsunuz büyük ihtimalle. 11. Oyna diyelim. Evet, oyuncu bilgisi dediğine göre yaşımız, kendi yaşımızı seçeceğiz. Gir. Evet, soru. Burada kimi düşünelim arkadaşlar? Bu arada takıldım. Evet, kimi düşünelim? Oha Diyorum kanalındaki sunucusu, Oha Diyorum'un sunucusu Cem Korkmaz'ı düşünelim. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Yani evet. Karakterin adında E harfi var mı? Evet. Karakterin ismi 5 harfli mi? Hayır. Karakterin ismi 3 harften mi oluşuyor? Evet. Karakterin ata biniyor mu? Bilmiyorum. Karakterinizin Oha Diyorum kanalıyla ilgisi var mı? Evet. Artık bildi zaten. Tek 3 harfli birisi var büyük ihtimalle. Yani benim bildiğime göre. O da Cem. Karakterin stand-upçı mı? Hayır. Bir dakika, stand-upçı mıydı? Lan. Stand-upçı mıydı? Yok. Dur bakalım. Kim? Hadi. Hadi ama. Heh. Recep İvedik 4 oyuncusu Mediacraft çalışanı Cem Korkmaz. Bildi arkadaşlar. Şimdi başka birini daha tahmin edeyim. Helal sana Akinator. Sevdim seni. Diyelim ve gaz verelim Akinator'a. Tekrar oyna diyelim. Tabi ben şimdi videodayken Akinator biraz kasıyor arkadaşlar. Çok üzgünüm. Normalde hiç kasmıyor bende. Bu arada artık cızırtı da halloldu. Hadi. Hadi ama. Evet. Heh, karakterin Türk mü? Kimi tutalım bu arada? Kimi? Kimi tutalım biliyor musunuz? Acun Ilıcalı'yı tutalım. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin hiç evlendi mi? Evet. Karakterin bir filmde rol aldı mı? Bilmiyorum. O, almıştır ya. Hayır. Karakterin Survivor'dan mı? Evet. Karakterin ismi Acun.
Bir dakika. Değil. Hayır. 4 harf. Karakterin bir program sunuyor mu? Evet. Karakterin ismi 3 harften. Hayır. Of, yine takıldı. Acun Ilıcalı. Evet, bildim. Bir kişi daha tahmin edelim arkadaşlar. Bu arada video kaç dakika olduğunu tam bilmiyorum. Neyse, biz fark etmez yani. Evet, kimi tutalım? Beyaz Şovu tutalım. Hayır. Müslüman mı? Evet. Hayır. Bilmiyorum. Bey. Az. Evet. Hayır. Karakterin hiçbir filmde oynamış mıydı bilmiyorum. Karakterin isminde İ harfi var mı? Yok. Karakterin sonra hayır. Karakterin adında E harfi var mı? Evet. Evet. Karakterin adında B harfi var mı? Evet. Bildi artık zaten. Koruması var mı? Bilmiyorum. Karakterin beyaz şu. Oha, bildin artık. Bilmiyorum diyelim biz de zorlaştırayım. Karakterin ünlü bir erkek kardeşi var mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. İsminde içinde K harfi geçiyor mu? Beyaz. Hayır. Karakterin hakem mi? Hayır. Karakterin delikanlı genç kız mı? Hayır. Karakterin Ankara'da mı yaşıyor? Bilmiyorum. Bence bildi. Bildi bildi, kesin bildi bence arkadaşlar. Çünkü <clears throat> Beyaz Şov pek zor bir şey değil. Tek Beyaz Şov'dan mı sorusuna evet deseydim kesin bilirdi. Ama şimdi ben bilmiyorum dedim. Biraz zorlaştırdım işini. Hadi. Evet, yine bildi. Beyazıt'mış bu arada. Ben beyaz biliyordum. Aa, doğru ya. Talk Show, Talk Show sunucusu. Beyazıt Öztürk. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Akinator bütün her şeyi biliyor resmen. Zaten ben şu ana kadar ne söylediysem tek bir Hilmi Cem bilememişti. Ondan sonra ikinci deneyişinde hayır'a basmıştım ben, bu mu dedi, hayır'a bastım. Kimi demişti hatırlamıyorum fakat yine bana soru daha sordu ve bildi. İkinci şansında bildi. Neyse, yine de her şeyi biliyor bence. Çok güzel bir site yapmışlar, web sitesi. Neyse, bu videom bu kadardı. Görüşmek üzere.